Hoş geldin sayın dinleyen. Hakantalks başlıyor. Keyifli dinlemeler. Selam dostlar. Uzun bir aranın ardından, çok uzun bir aranın ardından tekrardan beraberiz. Hoş geldiniz. Bir saniye. Hayat telaşesinden unutmuşum kayıt almayı. Aslında çok istedim ama yani o şeyi bulamadım kendimde. Enerjiyi bulamadım daha doğrusu. O yüzden bakalım neler yapacağız, neler konuşacağız hiç bilmiyorum. Yani durdu beynim açıkçası şu an. Neyse, Hakantalks başlıyor. Kemerlerinizi sıkı bağlayın. Yani toplum olarak aslında biraz aptal olduğumuz bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Göremediğimiz bir dönemden geçiyoruz. Yani mesela bu İsrail-Filistin savaşında çok salak şeyleri boykot ediyoruz. Mesela gelip Starbucks'ı, ne bileyim hani McDonald's'ı, işte cartı curtu boykot ediyorlar insanlar ama biraz aptallar çünkü konunun ne olduğunu bilmiyorlar daha. Mesela Starbucks İsrail'e ait bir marka, bir şey değil, firma değil. Kuveyt'e aitti galiba. Yani bir Arap malı sonuç olarak. İsrailoğullarına ait değil, bir Yahudinin malı değil mesela. Arap kardeşlerimiz de ya hani Araplar ki değiller benim kardeşim falan. Ne bileyim yok bebekler ölüyor, tamam eyvallah. Orada da bebek oluyor, orada da bebek oluyor. İnsan ölüyor sonuçta, bunun bebeği, çocuğu, kadını, erkeği yok ama tabii ki bu bir suç, bu bir hata, bu bir yanlış ama hani neye tepki gösterdiğimizi inanın bilmiyoruz ve bu yanlış. Yani bu şekilde bu bir terördür bizim yaptığımız. İnsanlığın en büyük sorunu düşünmemek, okumamak, bilmemek ve cahil cesaretiyle yani salak salak şeyler yapıyor insanımız. Ben buna üzülüyorum. Yok işte onu kaldırın, onu kullanmayın. Ya bir kere de şeyi düşünün. Lan bu kadar mal İsrail'inse biz ne yapıyoruz? Bu kadar mal olarak biz ne yapıyoruz? Biz ne üretmişiz? Neden bu kadar İsrail'e bağımlıyız? Mesela neden bütün tohumlarımız İsrail'den geliyor? Bizim aslında onları düşünmeden önce bunu düşünmemiz gerekiyordu. Biz bunu atladığımız için zaten bu haldeyiz. Bu kadar aptal olmamalıyız bence. Gözümüzün önünü net göremiyoruz çünkü. Evet, boykot eden insanlar olabilir. Buna saygı duyuyorum ama boykot etmeniz gereken bazı şeyler de var kendi ülkenizde. Mesela üretimin neden olmadığını, işte ne bileyim neden ekonominin bu kadar kötü gittiğini, işte kadın cinayetleri, işte ondan sonra bu mülteci problemleri, ne bileyim yani aklınıza gelebilecek bir sürü şey. Ve mesela neden deprem sonrası bu kadar şeyi kafaya taktınız? Depremi daha bitirememişiz. Belki içimizde hala atlatamamışız ama siz unutmuş gibi davranıyorsunuz saygıdeğer insanlar, geri zekalılar. Sizce bu doğru mu? Mesela Hatay'da hala cesedine ulaşılan insanlar var. Bakın ceset derken utanıyorum ben kendimden ama hani bunu Bulurken utanmamız lazım. Konuşamıyorum sinirden şu an. Bunu bulduğumuzda utanmamız lazım aslında. Sorun bulmamız. O cesetlerin olmaması, o insanların ölmemesi gerekiyordu. Cenaze değildi. Bakın gerçekten bu bir katlediliştir. Bu bir hani cesete dönüyor artık o. Anlatabiliyor muyum? Hani kaç ay geçti üstünden ya? Biz bunu niye mesela hala irdelemiyoruz? Ha yeni bir tanesi yakalandı, o zaman milletin götü bir açıldı böyle hani. Dediler ki ha tamam hadi bunu şey yapalım. Araştıralım bakalım neymiş. Biz aptalız çünkü. Yani ses çıkarmamız gereken onca şey varken kendi ülkemizde biraz da aslında içe dönük yaşamalıyız. Çünkü hani bakarsanız dünyaya, içe dönük toplumlar her zaman daha mutludur. Niye? Çünkü dünyayı dert etmiyorlar. Biz Türk'üz, evet, dünyayı dert etmek zorundayız. Buna da saygı duyuyorum. Ama kendimizi de dert etmek zorundayız. Bizim kendimize de bir borcumuz var. Bir sonraki nesle de borcumuz var. Mesela bana borcu var benim büyüklerimin. Bana bir gençlik borcu var. Ben 25 yaşındayım. Hayatımın en kötü çağını yani bir saçma sapan siyasal İslam'a vermiş bir insanım. Mesela bunu da tartışabiliriz. Ben niye gençliğimi yaşayamıyorum? Ya da ben neden yuva kurmak istediğim halde kuramayacak kadar fakiriz? Bunu düşünmek lazım, değil mi? Yani bunları da düşünmemiz lazım. Bunları da boykot etmemiz lazım diye düşünüyorum. En azından ikiyüzlülük yapmamış olmak için, ikiyüzlü olmamak için bunları da boykot etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Madem bir soruna karşı sesimizi çıkarabiliyoruz, bütün sorunlara karşı çıkaralım o zaman. Değil mi? Ama işte şey, hani bu birazcık ikiyüzlülük olduğu için artık insanımız hatta yüzsüzleştiği, daha çok nasıl desem keçeleştiği için böyle saçma sapan şeyler yapıyorlar. Bilmiyorum yani inancınız ne olursa olsun, yaşam tarzınız ne olursa olsun, toplumda bir sorun varsa önce toplumumuzu halletmeliyiz ki sonrasında başka topluluklara daha büyük saygı duyabilelim. Ama insan kendi toplumundaki açıktayı, işte yetimi, ne bileyim düşkünü, mutsuzu görmeden direkt diğer toplumların iyiliğini düşünürse biraz da açıkçası hani saçma geliyor bana bu durum. Hani neden? Mesela neden burada onlarca insan, binlerce insan, yüz binlerce insan belki çok kötü durumdayken, hala depremin etkisini atlatamamışken biz niye bunları konuşuyoruz mesela? Biz niye depremimizin yaralarını hala saramadık? İki tane bina mı diktik oraya? Bu mu? Depremin yaraları böyle mi sarıldı? Biz niye bunu konuşmuyoruz arkadaşlar? Ben bunu sorguluyorum mesela. İşte sorun burada başlıyor. İnsanların gerçekten bunu algılaması gerekiyor. Yani bu boykot edenlerin, cihata çağıranların kesinlikle orada savaşmasını destekliyorum. Elimde cebimde ne varsa vermeye de hazırım. Gitsinler, hiç problem değil. Tabii ki bir görüşleri var, bunu savunsunlar. Ama buraya döndüklerinde o cihadın etkisini buraya göstermesinler. Gitsinler orada ölüyorlarsa ölsünler, kalsınlar kalsınlar, hiç problem değil. Ama burada cihat diye bir şey olmayacak.
Burası laik Türkiye Cumhuriyeti. Burada dinle alakalı bir durum yok yönetimde. Din vardır, evet. İnsanların bireysel olarak inandığı bir şeyler olabilir. Bu normal. Biri ağaca tapıyordur, biri Allah'a inanıyordur. Biri ne bileyim işte ne bileyim suya tapıyordur, güneşe tapıyordur. Bunlar olabilir. Dinler özgürdür ama dinle gündelik hayatın hiçbir şekilde karışmaması gerekiyor. Çünkü topluma karıştığınız zaman birçok farklı görüşle denk geliyorsunuz ve bu farklı görüşlerin aslında sizi zenginleştirmesi gerekirken siz o görüşleri yok saymaya çalışıyorsunuz. Sorun o. Yani birinden bir şey öğrenmeniz demek gerçekten harika bir şey bence. Yani her gün bir şey öğrenmeliyiz aslında. Bir şey öğrenmediğimiz günü boş saymalıyız. Değil mi? Boykot etmediğimiz günü mü boş saymalıyız yoksa? Bugün mesela Starbucks'tan kahve içmedim. Bu bir şey midir yani? Depremdeki yaptıkları şeyden dolayı ben Starbucks'ı uzun bir süre boykot ettim zaten. Ama geçtiğimiz günlerde baktım ki lan madem bu İsrail'in malı, bu insanlar bu kadar bunun İsrail'in olduğunu düşünüyor, o zaman ben bir kahvede oradan içerim dedim. Çünkü Hamas'ın yaptığı da yanlıştı, İsrail'in yaptığı da yanlıştı. Bir kahve içmekten çok bir şey kaybedeceklerini düşünmedim. Çünkü zaten İsrail'in değil, Kuveyt'in. Yani saçma, bu kadar saçma olmamalı. Bunu yapmamalıyız bence. Yani insan olarak önce düşünmeli, araştırmalı, sonrasında doğruysa topluma yansıtmalıyız diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem. Birçoğunun da bu düşünceye sahip olmayacağını bildiğim için boş boş konuşuyoruz yine. Neyse, bu da güzel. En azından bir şeylere ses çıkarıyorlar, değil mi? <laughs> Yazık yani, gerçekten yazık. Ölen herkese yazık. Herkese, herkese. Ama ona ses çıkarıyorsak hepsine ses çıkaralım. Olur mu? Bizim depremde ölen insanlarımıza ses çıkaralım, ne bileyim. Şehit düşen askerlerimiz var mesela. Bunlara niye ses çıkarmıyoruz biz? Bunları niye umursamıyoruz biz? Ha? Onlar bizim insanımız değil mi arkadaşlar? Bizim yani abimiz, kardeşimiz, komşumuz, akrabamız, kuzenimiz değil mi bu insanlar? Öyleler ama işte. Ah, tabii yani Filistin'de savaşanlar şehit ama bizim sınırımızı koruyan Mehmetçikler şehit değil, değil mi? İşte burada işin içine dediğim gibi yine siyasal İslam sıçrıyor ve bu saçma bir hale alıyor. Bence herkes bir birey olarak bir düşünmeli, oturmalı. Ne kadar insana iletebilirim bu mesajı bilmiyorum ama ben Optimus <laughs> diye gireceğim. Ya bilmiyorum, saçma sapan işler yapıyoruz ya. Yıldım artık. Ben bu ülkenin gündemini görmek istemiyorum abi yani. Yemin ederim artık ne Twitter'a giresim geliyor ne başka bir şey yapasım geliyor. Böyle sadece oyun oynayıp eve gidip işe gidip böyle hani saçma sapan şeyler yapıyorum. Başka hiçbir şey değil yani. Hayatımı artık yaşayamıyorum.
Bilmiyorum ya. Bu nereye kadar böyle gider? Umarım çok uzun sürmez. Çünkü hani toplumdaki yaşam kalitesi düştükçe suç oranı çok artıyor ve hani çevrenizde bir gün gördüğünüz insan ertesi gün katil çıkabiliyor falan böyle. Hırsız çıkabiliyor. Özellikle hırsız. Çok hırsız var bu ara. Bilmiyorum size denk geliyor mu? Bana çok denk geliyor. Ne bileyim yani çok fazla saçma sapan şeyler var. Hani bir sürü sorun var toplumda. Bir sürü çürümüşlük var yani. Yok olmuşluk var toplumda. Ve insanların düşündüğü şeyler o kadar garip geliyor ki bana. Ya Starbucks'tan kahve içmeyelim. İşte Migros'tan alışveriş yapmayalım. Carrefour'dan alışveriş yapmayalım. İşte ne bileyim gidip McDonald's'tan yemek yemeyelim. Bir baksınlar ya. Google diye bir şey var. Google diye bir şey var. Oradan bir baksınlar hani. Bu nerenin? Ya da bu şey kimin? Bu neden böyle? Bunlar değil mi? Bir düşünsünler. Ama düşünmezler, araştırmazlar. Sadece boykot ederler. Yazık yani, hepimize yazık. Bana bir gençlik borçlu olduklarına hepsine hakkımı helal etmeyeceklerime inandığı dinin gerekliliği olarak helalleşmeden ölmemeleri gerektiğini bilsinler. O zaman biz Türk gençliği olarak bunlara hakkımızı helal etmeyelim ve görelim o zaman. Hesap günü varsa eğer onların hesap gününde bize neler diyeceğini çok merak ediyorum. Neyse, çok fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü biraz daha uzatırsam tutuklanabilirim. Bazı milli dini değerlere, hakaretlere girebilir bu. O yüzden saçma sapan şeylere girmeden ben konuyu kapatayım. Kendinize çok iyi bakın çünkü buna ihtiyacınız olacak. Hakantalks bitti. Kendine iyi bak çünkü buna ihtiyacın olacak.